Sahil Güvenlik Komutanlığı bünyesindeki Dalış, Emniyet, Güvenlik ve Arama Kurtarma özel timleri Türkiye'de hem iç sular hem de denizlerde faaliyet gösteriyor. DEGAK özel timleri ve personeli sualtı arama kurtarma, afet durumlarında yardım, olay yeri inceleme başta olmak üzere çok sayıda konuya müdahale edecek şekilde tim bazında veya meslek içi eğitim kapsamında ferdi olarak eğitim görüyor.
Arama kurtarma faaliyetleriyle su altındaki adli olayların kriminal incelemeleri başta olmak üzere dalış eğitim ve uygulamaları konusunda öncü, araştırmacı ve yenilikçi bir sualtı eğitim merkezi olmak vizyonu doğrultusunda misyonumuz zorlu hava ve deniz şartlarında su altında arama kurtarma görevlerini yapabilen konusunda uzman dalıcı personel yetiştirmektir.
Türkiye genelinde görev yapan DEGAK özel timlerinin eğitim gördüğü tek yerse Antalya'da bulunuyor.
Karşıya gideceğiz. Çamandan döneceğiz.
Antalya Kemer Karayolu üzerindeki Sahil Güvenlik Sualtı Eğitim Merkezi, DEGAK özel timleri için kurbağa adam yetiştiren Sahil Güvenlik Komutanlığı bünyesinde Türkiye'deki tek eğitim merkezi.
Kurbağa adam adayları yaklaşık bir ay süren teorik eğitimleriyle karada ve denizdeki fiziki kondisyon eğitimlerini tamamladıktan sonra havuzda dalış eğitimlerini alırlar. Bu eğitimlerden sonra sahil eğitim tesislerinde gerçek deniz şartlarında dalış icra ederler.
Sahil Güvenlik Binbaşı Özdemir Gemici, misyonlarının zorlu hava ve deniz şartlarında en iyi görevi sergilemek olduğunu belirtti.
Temel dalış becerilerini ve acil durum uygulamalarını tamamladıktan sonra gece dalışı, irtifa dalışı, kovuk ve kapalı mahal dalışı, batık dalışı ve derin dalış başta olmak üzere daha birçok uzmanlık gerektiren konuda eğitimlere tabi tutulurlar.